Marinette uzun zamandır muhteşem bir elbisenin hayalini kuruyor ve elbise askısının etrafında geziniyor. Hayır tatlım, bu sana göre değil. Marinette'in böyle şeyler için parası yok. Onun için eski jarse kumaştan bir kıyafet yapalım. Basit bir bluz Marinette'e mükemmel uyum sağlayacak. Gri kumaştan bir hırka yapalım. Bu onun sıcak kalmasına yardımcı olacak.
Uh-huh.
İple bağlanan basit pembe ayakkabılar yapacağız.
Oh.
Pantolonu yırtılmış, ayakkabıları kirli. Bu zavallı kız bu kıyafeti birkaç mevsimden beri giyiyor. Paris'in küçük bir sokağında tahta ve demir parçalarından yapılmış küçük şirin bir evi var. Marinette Dupain-Cheng. Bugün oldukça zorlu geçti. Aa hayır, çorbam bitti.
Hmm.
Ama aşevinden kalan bir peynirim var. Ellerimi yıkayıp işe koyulacağım. Hep moda tasarımcısı olmayı hayal etmişimdir. Ama çok pahalı bir iş.
Mm.
Marinette çizmeye başladı. Ama ardından kendini o kadar kaptırdı ki uykuya daldı. Adrien'in hayatı biraz farklı. O son derece zengin ve ünlü. Boynunda pahalı zincirler var. Etrafı kabarık bir kumaşla kaplı. Ama bu kumaş şık bir paltoya dönüşüyor. Zengin bir insanın eski spor ayakkabıları giymemesi gerekiyor. Altın çizmeler çok daha iyi. Kafasına plastik kapak takalım. Bırakın beni. Parçayı bir siperle tamamlayalım. Abrakadabra. Şapkaya daha fazla elmas ekleyelim. Bu adam adeta bir servet kazanıyor. Bütün şehir Adrien'in posterleriyle süslenmiş. Adrien. Aa! Neyse ki Adrien'in koruması var. Güvenlik görevlisi durumu hızla düzeltiyor. Herkes imza için sırada bekliyor. Hayranlar birlikte fotoğraf çekip çığlık atıyorlar. Ama aniden hiç poster kalmadı. Sorun değil. Adrien'in çok parası var. Paranın üstüne imza. Şansa bak. Aa kızlar, bu parayı asla harcamayacağım.
Thank you.
Aa, ne kadar zamandır uyuyorum. Dışarısı kapkaranlık. Mumu yakma vakti. Marinette kıyafet yapmak için çöplükte bulduğu kumaşları topladı. Harika olacak. Pekala, sırada ne var? Eskizi kontrol etmem gerek. Sayfam delinmiş. Bir hışırtı duyuyorum. Dolabın arkasında mı? Yoksa yatağın arkasında mı? Hayır, komodinin arkasında. Kim açtı bu deliği? Buna benzer bir dal alalım. Siyah noktaları ekleyelim. Köpük kağıttan spiral kulaklar yapalım. İnce bir tel parçasından sıkı pençeler yapalım. Kahvaltı bekleyebilir. Eski kitabın birkaç sayfası kayboldu. Onlardan yumuşak bir yatak yapalım. Burada kağıt parçalarının arasında bir kavanozun içinde küçük bir yaratık yaşıyor. Oh. Yakaladım. Ne tatlı bir fare. Sana nasıl kızabilirim ki ben? Sana biraz peynir vereceğim ama çizimlerimi çalmayı bırakmalısın artık. Şu peyniri al bakalım. Kedi yatağı yapmak için böyle bir parça ve biraz köpük kauçuk kullanalım. Yumuşacık oldu. Şiş parçaları bacak olacak. Onları dantelli bir kurdeleyle kaplayalım. Kediler de yardım ediyor. Yastıkları sentetik dolguyla dolduralım ve ucunu boncuklarla kaplayalım. Çerçevede bir pençe izi var.
What?
Aa, zar zor nefes alıyorum. Sizden bir sürü var. Şşş. Yatağa girmek yasak. Tamam mı? Kahve almaya gider gitmez kediler yatağa geri döndü. Tasarımcı mobilyalarını seviyorlar galiba. Merhaba, bir kedi yatağına ihtiyacım var.
Hello? Thanks.
Pekala, yeni evinize hoş geldiniz, bakın. Kediler mutlu bir şekilde mırıldanıyor. Sonunda yatağımla baş başayım. Alüminyum kutunun altını keselim. Wow, burada bir sürü salyangoz var. Parti mi veriyorlar acaba? Kabukları kille dolduralım. Egzotik bir yaprağın üstüne yerleştirelim. Telden çatal bıçak takımı yapalım. Geleneksel Fransız yemeği servise hazır.
Ava çıkma zamanı. Ağımı alayım. Kız birkaç tane kurbağa ayağı pişirmek istedi. Ama görünüşe göre kurbağalar çok hızlı. Aa, salyangozlar. Büyükannem onları bir zamanlar ana yemek olarak pişirirdi. Tarifi hatırlamam lazım. Büyükannem bunları yeşillikle pişirirdi. Garip görünüyor ama bir deneyelim. Bunları neyle yiyeceğim?
Oh.
Çok lezzetli. Modelleme kilinden hamur yapalım. Bir üçgen keselim ve kruvasan yapalım. Fırına koyalım. Aa, kruvasanın üstüne yenilebilir altın serpelim. Afiyet olsun. Dolapların içini kontrol edeyim. Her yerde para var. Burada da. Ve hatta buzdolabında da var. Helikopter teslimatını arıyorum. Bunlar benim en sevdiğim yiyecekler.
Yummy.
Bir kargomuz var. Taş ve dal oldukça garip bir ikili. Eski bir kumaştan birkaç ayrıntı yapalım. Hızlıca dikelim. İçini samanla dolduralım. Saniyeler içinde manken yaptık. Biraz yıpranmış. Üstünde birkaç delik ve yama var. Ama sorun değil. Marinette'in yapımı. Bir başyapıt yapmanın zamanı geldi. Genç tasarımcı puantiyeli bir elbise istedi. Hayalimi gerçekleştirmenin zamanı geldi. Ups, sayfayı kirlettim. Doğru ya, kırmızı. Elbiseyi boyamam gerekiyor. Bu renk harika oldu.
Mhm.
Ne kadar da tatlı.
Hi.
Yardım edin. Paris'in tekrar kurtarılması gerekiyor. Düşünmek için vakti yok. Marinette elbiseyi hemen bir süper kahraman kostümüne dönüştürdü. Bu bütçe dostu dönüşüm birçok insanın hayatını kurtarmaya yardımcı olacak. Hadi. Bu şampuan şişesi boş mu? Altını keselim. Bir lastik ekleyelim ve çerçeveye altın boya ile kaplayalım. Diğer gözlükleri yapay elmaslarla ve altınla ışıldıyor. Adrien'in özel bir cihazı var. Kahramanımız en son teknolojiye sahip. Bunu oynadım. Çok sıkıldım.
Ne yapsam? Doğru ya. Adrien kaskı taktı ve sanal dünyaya adım attı. Adrien, bir sorunumuz var. Dünyayı kurtarman gerekiyor. Hı? Ne? Aa, özür dilerim. Seni fark etmedim. Soğuk bir altın külçesini alnına tutalım. Adrien yine altın bir kıyafet ve maske giyiyor. Yardıma koşuyorum. Kağıt bardağı buruşturalım. Bu telden tutacak yapacağız. Silgiyi siyah akrilik boyanın içine batıralım ve kovanın üstüne lekeler ekleyelim. Kovanın kırmızı olması lazım. Kovanın içini dolduralım. Kızgın bir canavar Paris'i kar ve buz duşu aldırıyor. Canavar, sığınağa gidelim. Bir plan yapmalıyız. Uğur böceği neyin var senin? Tersinden mi kalktın? Sen de kuyumcu soymuşa benziyorsun. Onu nasıl etkisiz hale getireceğiz? Süper bir şans. Buz kovasına ne dersin? Açmış sadece. Şu zavallıyı beslesek mi acaba? Nasıl bu kadar çok yiyebiliyor? Akuma ortadan kayboldu.
What?
Canavarın içinde kafası karışmış Susan varmış sadece. Aa, ne oldu? Alt tarafı biraz dondurma yemek istemiştim.